Sistem ve oynatma motoru ayarları genelde kullanıcıların gözünü korkutan, karmaşık görünen seçeneklerdir. Aslında kullanıcıların kullanacakları ayarlar birkaçı geçmez. Öncelikle Premiere içerisinde kullanılması tavsiye edilen Mercury Playback motoruna göz atalım. İlk dersimizde yeni proje başlatırken seçebileceğimiz bir oynatım motoru olduğundan kısaca bahsetmiştik. Mercury Playback Motoru, Adobe Premiere Pro C S beşten sonra gelen performans iyileştirmeleri yapan bir hızlandırıcıdır. Yalnız altmış dört bit işletim sistemlerinde kullanılır. Bu nedenledir ki Adobe Premiere Pro C S altı da yalnızca altmış dört bit işletim sistemlerine kurulabilir. Mercury sayesinde Premiere içerisindeki her şey çok daha hızlı, pratik ve akıllı çalışmaktadır. Aslında Mercury Playback Motoru fiziksel bir öğe değildir. İşlemleri hızlı yapabilmek için bilgisayarımızdaki RAM'i, ekran kartını ve hafızasını ve tabii ki işlemci gücümüzü hesaplayıp en verimli şekilde kullanılmasını sağlayan bir hesaplama yazılımıdır. Bu bilgiden anladığımıza göre yüksek RAM, yüksek işlemci gücü ve hızlı bir ekran kartı Mercury tarafından aranılan özellikler olmaktadır. Kendi bilgisayarımızın özelliklerine bakarak ne kadar RAM, işlemci ve ekran kartı gücüne sahip olduğunu görebiliriz. Windows kullanıyorsanız bilgisayarın üzerine sağ tuş ve özellikler bağlantısına tıklayarak işlemci ve RAM özelliklerine ulaşabiliriz. Mercury Playback ilk önce RAM özelliklerinden beslenir. Ne kadar fazla RAM o kadar geniş bir geçici hafıza anlamına gelmektedir. Hızlı bir bilgisayar aynı zamanda hızlı bir Adobe Premiere anlamına gelmektedir diyebiliriz. İkinci önemli husus ise bilgisayarın işlemci gücüdür. Çoğu bilgisayar tek işlemcili ancak çift çekirdekli C P U gücüne sahiptir. Bu özellikler de işlemcileri daha hızlı yapmaktadır. Mercury Playback motorunun beslendiği son özellik ise bilgisayarın ekran kartıdır. Bilgisayarımızın ekran kartı özelliklerine göz atalım. Windows işletim sisteminde çalışıyorsak başlat, çalıştır kısa yolunu kullanalım. Çalıştır içerisine D X diag yazalım ve Enter tuşuna basalım.
Tanı aracında işlemle ilgili ayrıntılı bilgiler göreceğiz. Bununla birlikte görüntü tabına tıkladığımızda ekran kartı ile ilgili özellikleri görebiliriz. Bilgisayarların belki de en zayıf kaldıkları nokta genelde ekran kartı olmaktadır. Çünkü birçok bilgisayarda ekran kartının kendisine has bir RAM'i yoktur ve anakart üzerinden paylaşımlı olarak kullanılır. Ancak özellikle görüntü işleme yazılımlarında hızı etkileyen en önemli faktörlerden biri ekran kartının özellikleridir. Özellikle ekran kartının RAM gücü fazla ise görüntü işleme bir o oranda hızlanmaktadır. İyi ve bağımsız bir ekran kartına sahip değilseniz çok fazla üzülmenize gerek yoktur. Adobe Premiere Pro bu konu için önlem almıştır. Ekran kartı özellikleri düşük dahi olsa Mercury hesaplamasını işlemci ve RAM üzerinde yoğunlaştırarak azami performansı sağlamaya çalışacaktır. Evet, Mercury Playback Motoru saydığımız bu üç bileşenin kombinasyonunu kullanan bir hızlandırıcıdır. Mercury performansınız zaman çizgisine çok sayıda üst üste video eklemenizi ve asgari bekleme oranı ile işlemlerinizin hızlanmasını etkileyecektir. Premiere performansınızdan memnun değilseniz artık çözümü biliyorsunuz. Ekran kartınızı iyileştirmek ya da RAM artırımı ile performansınızı artırabilirsiniz. Tavsiyemiz ilk önce RAM artırımı ile performans iyileştirme çalışmalarında bulunmanızdır.